Merhaba, muhabbet kuşları, papağangiller ailesine ait sevimli, renkli ve akıllı kuşlardır. Muhabbet kuşları, doğal yaşam ortamları olan Avustralya, Asya ve Afrika kıtalarında yaygın olarak bulunur. Ancak, evcilleştirilmiş muhabbet kuşları dünya genelinde popüler evcil hayvanlardır. Muhabbet kuşları, çeşitli renklerde ve desenlerde gelirler. Genellikle yeşil, mavi, sarı, beyaz ve gri tonlarındadırlar. İyi beslendiğinde, temizlikleri yapıldığında ve yeterli egzersiz alanları olduğunda, muhabbet kuşları uzun bir ömre sahip olabilirler. Muhabbet kuşları ayrıca konuşkan kuşlardır ve sıklıkla öğrenirler. Kendilerine özgü tatlı bir ötüşleri vardır ve öğrendikleri kelime ve cümleleri taklit etme yetenekleri ile ünlüdürler. Evcil muhabbet kuşları uygun bir kafese yerleştirilmelidir ve kafesleri temiz tutulmalıdır. Ayrıca onlara uygun yiyecekler ve içecekler sağlamak da önemlidir. Eğitimli ve sosyalleştirilmiş muhabbet kuşları, sahipleri için harika evcil hayvanlar olabilirler. Sonuç olarak muhabbet kuşları sevimli, akıllı ve konuşkan evcil hayvanlardır. Onlara iyi bakıldığında onlar da sevgi dolu bir arkadaşlık sunabilirler. Ancak muhabbet kuşu sahibi olmadan önce onların ihtiyaçlarını anlamanız ve doğru şekilde bakmanız önemlidir.